TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda hard disk ve RAM kullanarak masa saati yapıyoruz. Hard diski parçalarına ayırdık. İlave olarak RAM'le akrep ve yelkovanı da yaptık. Şimdi saati toplamaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, saati tamamladık. Temelde bilgisayar parçalarını kullandık. Yani hard disk ve RAM'i kullandık bu amaçla. Tabii ki saat mekanizmasını dışarıdan kullanmak durumunda kaldık. Buradaki plaka hard diskin verileri tuttuğu ana plaka. Bunun dışında akrep ve yelkovan için RAM kullandık. Yani RAM'leri bu şekilde biraz şekillendirerek akrep ve yelkovan yaptık. Saniyeyi direkt saat mekanizmasından kullandık çok ufak olduğu için. Bunun dışında buradaki bölümler yine hard diskin içerisinden çıkan parçalar, süs olsun diye bu şekilde bıraktık. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.